15 Temmuz hain darbe girişiminin 5. yıl dönümünde İzmit Milli İrade Meydanı'nda gerçekleşen anma programına Lastik İş Genel Başkanı Alaaddin Sarı da katıldı. İşçilerle birlikte alana gelen Başkan Sarı, 15 Temmuz hain darbe girişimiyle ilgili açıklamalarda bulundu.
Alanları bırakmıyor. Lastik İş her zaman alanlarda.
Başkanım, 6 yıl öncesine dönersek, 6 yıl önce yine Cuma gecesiydi. FETÖ hain terör örgütünün bir kalkışması vardı ama halkın önünde hiçbir güç duramaz yani Cumhurbaşkanı çağrısıyla o kalkışma sona erdirildi. Neler söyleyeceksiniz 6 sene öncesinde?
Şimdi tabii öncelikle şunu söylemek doğru olacaktır. Özellikle şehitlerimize, gazilerimize minnet borçluyuz. Şehitlerimize rahmet diliyoruz. Dolayısıyla 15 Temmuz 6 yıl önce oldu ama bu halkın bir duruşunu da orada gördük. O duruş da şuydu. Dünyanın hiçbir ülkesinde bir halkın özellikle darbeye karşı böyle bir duruşu olmamıştır. Türkiye bunu örneğini yansıtmıştır. Hatta şöyle de okumak gerekir. Her ne kadar Çanakkale gibi benzetmek veya abesle iştigal olur ama yani Çanakkale zaferinden sonra böyle bir iradenin, halkın darbeyi püskürtmesi, işgalcileri püskürtmesi önemli bir değerdir.
Sarıkamış, Yemen ve Çanakkale yeniden istiklal mücadelesine sahne oldu.